Hey, evet ben Mekodin. Video geçmeden önce hepinize çok teşekkür ederim. Çok kısa bir sürede 50 aboneye ulaştık. Gerçekten çok teşekkür ederim. Evet, o zaman ilk neyle başlayalım? Bir çiftlik yapalım değil mi? Bizim çünkü bir çiftliğimiz şu an yok. Vallahi şu nerede o? Bakayım. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Aha, tüccar gitmiş. Ha, demek ki korktu. Vallahi gitmiş ha. Çünkü ortada görünmüyor. Demek ki gerçekten de korktu. O zaman bizim ilk önce bir çiftlik yapmamız lazım. O gitsin zaten. Onu sevmedim ya. Keşke lamaları bıraksaydı var ya. Yani o lamalar var ya, o lamalar. Beni korudu o lamalar. Çiftlik için neye ihtiyacımız var? Tabii ki de bir hayvana. Ama domuz olmaz. Domuz haram. Domuz yemiyoruz. Git. O zaman bir köye doğru gidelim biz. Hop şöyle. Sahanna çölünün ortasından akıp giden bir yıldız gibi. Kayıyoruz şöyle. Evet. Oo. Kimse yok mu? Aha, şunu al gitsin. Burada ne var? Yatağı da al gitsin. Burada ne var? Hiçbir şey. Oğlum köylüler nerede? Allah Allah. Ha. Bak. Aha kedi. Allah, Iron Golem. Iron Golem. Bunu alıyorum. Ödünç alacağım ya. Daha sonra getiririm. Vallahi benim kapımın zili yok çünkü. Tamam hadi. Hadi yaylan. Hadi. Heh, evet. Oo. Meow. Meow meow. Evet. Burada hiçbir şey yok. Bakayım. Aha. Dur. Şimdi Iron Golemcik. Bir dakika. Şunu da alalım. Ne var burada? Şunu alsak. Bileyici. Değil mi? Bileyici de herhalde. Bakayım. Bakalım. Dur lan. Heh. Bileme taşı. Tamam. Bu bizim işimizi görür. Bak bak. Nasıl saklanıyor bak bak. Sinsice pusuya girmiş. Beni bekliyor.
Gel. Allah. Vur onu. Ha işte. Bak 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 bak. Nasıl da cesur. Hemen zıplıyor. Ne kadar cesur. Ne kadar da cesur. Oldu. Hadi. Heh, işte bu. Aha zombi. Aha iskelet. Ben bu iskeletten çok korkuyorum valla. Bak aha ıskaladı ıskaladı. Aha pusuya düşeceğiz yine, orada bekliyorlar bizi. Kaç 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 kaç. Şu aradan sıvışak. Gelme oğlum. Atma oku. Allah Allah. Hele şükür evimize gelebildik ya. Şöyle. Şöyle yatalım bakalım. Şimdi köyden topladığımız şu zili, yatağı, şu tohumu, ipi, bileme taşını, toprağı kalsın, toprağı da verelim. Şunu şuraya koyalım. Heh. Şimdi acıktık abi, acıktık ya. Vallahi acıktık ya. Oh. Pişmiş koyun eti. Şöyle yarasın. Şimdi çiftliğimizi tam şu noktaya yaparsak sanki evimizin yakınında olduğu için daha güzel olur ya, ama bir dakika. Şu tepe yaparsak aslında daha da güzel olur gibi ama dur bir dakika, onu da getiremez şimdi hayvanları. Şimdi o zaman şu tümseyi biraz bir şöyle bir kazalım. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Evet. Şimdi şöyle yavaştan bir çekelim şöyle. Hop, şunu şöyle koyalım. Oraya da tabii ne koyacağız? Kapı. Çit kapısı hemen yapıyoruz. Tamamdır. Allah.
Hop. Hop, şunları da alalım. Ne kızıyorsunuz Allah Allah. Ödünç aldık ya, geri getireceğiz Allah Allah. Hemen de kızıyor işte bak. Bunlar var ya. Allah Allah. Sanki da önce sen git tamam, Allah Allah, konuşalım senin yüzünden. Önümde durmuş orada <laughs> Allah'ım ya. Evet, bizim malikaneye geri geldik. Hoppa. Şimdi şunları bir buğdaya dönüştürelim bakalım. Şimdi buğdayımızı dönüştürdük. Bizim yukarıdaki o koyunları bir şekilde almamız lazım buraya. Şimdi hop. Buradan nasıl geçecekler? Bak onu bir akıl etmemiz lazımdı. Şu toprakları oraya bir koyarsak onlara bir yol yapmış oluruz aslında. Şöyle. Hem bu sayede düşmezler bu rampadan aşağıya. Hop. Şöyle şöyle bir kapatalım. Şurayı da kapatalım. Burayı da kapatmaya gerek kalsın, tamam mı? Neyse. Hop. Şuradan rahat geçmeleri için bir yol daha yapalım. Ve şöyle şöyle. Heh. Şimdi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bakalım, gel bakayım, gel bakayım. Gel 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 gel. Heh. Ha bak, buradan geçemezsin sen. Gel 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 gel. Hı. Pişt. Alo. Gel lo. Gel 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 gel. Heh. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Aha da hapsettim seni, şimdi buraya çıkamazsın buradan hiçbir şekilde. Heh. Hop. Gel. Heh. Gel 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 gel.
Da gelsene. Bak. Gel buraya. Gel ha. İşte. <laughs> Tipe bak ya. Çıksana. Allah. Evet. Şimdi. Gel bakayım. Aa, me. <laughs> Allah. Şimdi. Ah, gece olmuş, bir yatalım. Evet. Bakayım burada. Oo, bak bu güzel. Bakayım. Heh. Şimdi şunu biraz besleyek. Şu birazcık böyle vitaminsiz. Bu biraz bir vitamin alsın şöyle. Tamam, bu kadar vitamin yeter sana. Bura ne güzelmiş la bu. Vallahi güzelmiş ha. Allah, tavşanlar. Aslında burada güzel bir yer bir şey yapabiliriz ha vallahi. Şuraya şöyle bir kale. Aha, koyunlar. Vallahi da koyunlar. Bak bunlar bizim işimize çok yarayacak çünkü bir sürü koyun var burada. Hepsini tek şekilde almaya çalışacağım. İnşallah gelirler. Heh, üstteki de uyansın. Öbürkünü de uyandıralım. Gelin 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 gelin. Bak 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 bak. Heh. Oh işte bak 4 tane, 4 tane koyun birden. Daha ne olsun? Hah bak bir tane daha geldi. Tamam, bizim çiftliğimiz şu anda hazır. Diğeri nerede? Heh. Gel oğlum buraya. Kaçmayın oğlum, kaçmayın. Kaçmayın, Allah Allah. Nereye kaçıyorsunuz? Heh. Gel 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 gel. Hop bakayım. Heh, 5 tane, tamam. Güzel. Şimdi nasıl geçeceğim ben buradan, bir dakika. Oğlum. Heh. Gel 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 gel. Gel şöyle. Sen de gel, sen de gel. Heh. Aferin. Sen de gel. Tamam. Şu aşağıda dikelim şeye.
<clears throat> Tam şuraya bir ağacı dikelim. Diğer ağacımıza nereye diksek? Tam da şuraya monte edelim. Tamamdır. Şu koyunu ben bir keseyim ya. Şu koyunu bir yiyelim biz. Kolaymış. <laughs> Şimdi şunlar biraz daha bir şöyle. Heh. Gel bakayım. Oğlum durun lan. Sakin sakin. Heh. Sen gel. Senle. Heh. Oğlum durun lan. Heh. Aha gri. <laughs> Gri de çıktı. Güzel. Tamam. Zaten biz bunu daha sonra böyle <clears throat> renklendireceğiz. Şimdi valla çiftlik böyle güzel oldu aslında yani. Basit, sade. O zaman dostlar bu videoda böyle olsun. Çiftliğimizi yaptık. Koyunların 4'ünü birden, 5'ini birden çiftliğimize koymaya başardık. Ve şu koyunların bazıları kaçtı ama olsun, onları da kestik zaten. Sıkıntı yok, yedik onları da. O zaman görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenin.